Merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Şu an Lunaparktayız.
Valla video çek lan video.
Video çekiyorum zaten.
Nerede lan?
Bakın bunun da kanalı var.
Bak oğlum. Ben yokum he.
Abone olun. Bakın.
Abi merhabalar. Merhaba.
Bakın şu an manzarayı görüyorsunuz.
Abi korkutuyorsun beni ama. Benim ona şeyim var. Allah belanı versin.
Bakın.
Korkuyorum.
It's very good.
Abi bak abi beni çek beni çek. Ha merhaba.
Bu da arkadaşım, bu da arkadaşım.
Ya beni hiç göstermedi be.
Al.
Arkadaşlar bakın bu çocuk çok ispiyoncu. İspiyoncu denemez ama hiç şey yapmıyor.
Oha lan sese bak.
Bakın vermiyor vermiyor. Bu kartını onun telefonuna sokacağım.
Ver lan. He? Hayır yok iyi. Ama ama şey
Olur olur.
Evet durdurun lütfen.
Aynen durdur abi.
aslında yeter abi, aynen yeter. Neyse bu videoda böyle işte.
Sıçtık biz.
Durdursun enişte durdursun enişte.
Tamam kafa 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 kafa.
Enişte duracağız.
Lan enişte durdurma abi lütfen.
Durdur abi durdur.
Sakın. Hayır.
Durdur. Yeah.
Lan enişte değiliz oğlum ben.
Ne güzel. Çek abi içeriye çek dışarıya.
Arkadaşlar enişte şu an.
Kaldık. Enişte kaldık.
Böyle işte arkadaşlar, İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler.
Basket maçı çok iyi gidiyor.
Evet. Videoyu beğenmeyi, iyi yorum yapmayı, küfür etmeyi sakın.
Abilerim basket maçı.
Kan- ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abi helal.
Hoşçakalın. Bay bay.